Bir seferberlik çıksa orduya katılır mısınız?
Elbette katılırım tabii ki.
Savaşa çıkmasını istemem ama yani vatanı savunmak için, namusu savunmak için, dini savunmak için, toprakları savunmak için katılırım yani.
Hemen giderdim hiç beklemeden yani vatanım için. Askerlere bakarım, yemeklerini yaparım, yaralarını sararım.
Hiç düşünmeden giderim. Zaten seferberliğim var.
Düşünmeden tabii ki katılırız. Evde kaç kişi varsa, kaç erkek varsa hep beraber katılırız.
Katılırız. Vatan haini değiliz ki ya. Bayrak bizim, vatan bizim. Kılıçdaroğlu da değiliz ki vatan haininden ne övelim. Biz Konyalıyız.
Bir seferberlik çıksa orduya katılır mısınız?
Elbette katılırım tabii ki. Yani bir yurt dışında yaşayan bir, bir vatandaş olarak e, hatta yurt dışından çıkar gelirim. Sıkıntı yok. Vatan için her şey feda olsun.
Seferberlik olsa katılırım orduya. Canı gönülden katılırım yani. Üzerimize ne görev düşerse yaparız. Savaşa çıkmasını istemem ama yani vatanı savunmak için, namusu savunmak için, dini savunmak için, toprakları savunmak için katılırım yani. Kimle olduğuna bağlı bir de yani. Hangi ülkeyle, mesela Yunanlı olsa seve seve katılırım. Ruslu olsa seve seve katılırım. E, batılı güçlerle olsa seve seve katılırım yani. Orada görevden kaçmak olmaz yani. Vatan hainliğine girer. Elimiz ayağımız tutuyorsa katılırız. Katılmamızı engelleyecek bir şey yoksa yani maddi şey vücut yönünden, sağlık yönünden katılırım yani o şartlar altında.
Ay hemen, hemen giderdim hiç beklemeden yani vatanım için. Giderdim. Ben de yani savaşırdım. Hiç olmadı askerlere bakarım, yemeklerini yaparım, yaralarını sararım. Hiç yani düşünmeden giderdim vatanım için. Vatan için can bile verilir. Ne diyorsunuz siz? Ne demek? Vatan demek, can demek.
Hiç düşünmeden. Hiç düşünmeden giderim. Zaten seferberliğim var. Hiç düşünmeden de giderim. on altı ay askerlik yaptım. on altı ay, on altı senede yaparım. Hiç sıkıntı yok.
Seferberlik çıksa orduya katılır mıyız? Düşünmeden tabii ki katılırız. Evde kaç kişi varsa, kaç erkek varsa hep beraber katılırız. Yani bizim atalarımız bu ülkeyi kan dökerek aldı. Eğer bizim de kan dökmemiz gerekiyorsa bunu seve seve yaparız. Yurdumuzun hiçbir karış toprağını hiç kimseye vermeyiz. Bunu da herkesin bilmesini istiyoruz zaten.
Kesinlikle. Çünkü vatan bizim vatanımız. Yani bizden başka burayı ne Suriyelisi savunur ne başkası savunur yani. Kesinlikle katılırız tabii.
Katılırız tabii, elimizden gelince askerlere mutfakta iş, işlerinde ya şey yaparız yani yemeklerini falan bir şeyler yapmaya çalışırız. Yaralarına sar, sarmaya çalışırız. Yaparız elimizden geleni. Ama niye olsun ki? Olmasın yani.
Biz eğer olursa diye soruyoruz zaten.
E, olmasın. Yine de olmasın.
Savaş kötüdür.
Tabii ki.
Tabii ki. Dışarıda olan savaş bile bizim ülkemizi ne kadar etkiliyorsa ülkede olan savaşın bir de sonunu düşün. Allah göstermesin. Allah'ım memleketimizi, insanlarımızı korusun.
Bu vatan bizim, herhalde katılırız. Niye katılmayalım ki yani? Öyle değil mi? Gidecek başka bir yerimiz yok bizim. Türk milleti, vatanını, milletini seven insanlar. Onun için büyük çoğunluğun katılacağına inanıyorum ben. Mesela yetmiş dört Harbi'nde e, ulus olarak biz oldukça şey yaptık yani. Herkes gönüllendi. E, on beş Temmuz darbesini görüyoruz. Onda da yani e, oldukça e, şey yaptık. Katılım çok fazlaydı. Öyle değil mi? Yani onun için biz milletimizi, vatanımızı, toprağımızı sevdiğimiz için e, canı gönülden gideriz bu işe.
Niye katılmayalım? Bir Türk olarak vatan milletimiz için niye katılmayalım? Ben Giresunluyum. Biz vatan sevdalısıyız. Niye katılmayacağız? Bayrağımızın, vatanımızın, atalarımız, dedemiz katılmış zamanında biz niye katılmayacağız? Ha niye, niye? Savaş çıktığı zaman vatanımıza bakıp mı gideceğiz? Bak nasıl Suriye kaçtı, Arap ülkeleri kaçıyor, Türkiye geliyor. Biz de aynı, aynı mı olalım? Aynı olmamak için bayrağımızı, vatanımızı koruyacağız. İnşallah Allah izin verirse.
Hemen anında katılırım. Niye katılmıyorum orduya? Seferberlik çıksa ordu katılmam. Vatan millet için canım sağ olsun, feda olsun ya. Yani vatan millet için canımız sağ olsun böyle yani ne demek ordu katılmak ne? Yaşımız altmış yetmiş olmuş önemli değil. Yeter ki can vatan sağ olsun. Onun için hiç gözümüz kapalı, hiç sessiz gireriz yani öyle şey seferberliğe.
Katılırım. Elimden geleni de yaparım. Bu kadar darbeler yaşadık, darbeler gördük. Ne oldu sonuç? Biz kazandık. Onun için bu ülke kolay kazanılmadı. Orada, Çanakkale orada. Çanakkale orada. En küçük örnek bu. Onun için eee, seferberlik tabii seve seve. Seve seve gideriz. Öleceksek ölürüz, kalacaksak kalırız.
Canım aynen seve seve. Or- Zaten biz yıllardan beri seferberliğe katılıyoruz. Ekmeklerimizi dahi yani bundan ne, bunun ne alakası var da kupkuru ekmek samimi söyleyeyim şu anda yiyorum. Bin tane ekmek alıp yerim. Zamanında atın tezeklerinden buğday arpa yerlerdi. Efendime söyleyeyim. Yine de şükrederlerdi. Ama şimdi aciz, acım diyor, bacım diyor, dayım diyor falan filan diyor. Bunlarla alakası yok. Bir kere kafada bir matematik yapacaksın yani her şeyiyle. E, katıl, yani gelelim konuya, seve seve katılırım Allah'ın. Biz hazırlıklıyız yani. Aynen yani. Kuru ekmeklere vururum böyle. Öyle makarasına söylemiyorum ve samimi söylüyorum. Taş gibi ekmeği eziyorum yiyorum hürmetten dolayı yani. Ama gene acım bacım demeyeyim, cukkada dolu yani. Sonuna kadar dolu. Reis yaşasın. Yol mu yiyeceğiz diyor biliyor musun bazı gençler. Yol mu yiyeceğiz falan diyor. Vallahi yol yemeği yemek yok diyor. Biz heykel, heykel yemek, heykel yemek istemiyoruz. Efendime söyleyeyim. Ee, Gerekirse yolda yerim. Yol olmazsa, çeşme olmazsa medeniyet olmaz yani. Ama bilmiyor şimdi gençlik yani.
Yani katılır mıyız demek bile benim için abest. Ne demek katılır mıyız? Bu vatanın evladıyız. Hangi yaşta olursa olsun hiç sıkıntı yok. Görevimiz bu. Bak burada rahat rahat geziyoruz. Değil mi? Sınırda benim oğlum daha yeni geldi askerden. Yani onun için ya Türkiye'de bunu sormanıza bile gerek yok. Ama belirli bir zümre var artık. Yani bu işleri şey etmeyen, katılmayan insan da çok çıkar, emin olun. Bunu da söyleyeyim yani. Vardır yani. Yani ülkenin yüzde yirmi, yüzde yirmi beşi buna yok der. Ağzınla diyemezse bile, tamam mı, şey etmez yani, kabul etmez. Çünkü içimizde mankurt çok. Mankurtlaştırılmış insanlar gelmiş oradan buradan T C vatandaşını almışlar. Herkes olmuş Türk. Lafta Türk. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım.
Seve seve. Seve seve katılırım. Ülkenin e, bekası için, ülkenin geleceği için e, biz hala yaşım altmış üç, hala biz gönlümüz vatan için. Yani huduta da gideriz, sınıra göre devlet nereye verirse oraya gideriz.
Savaş olursa, savaş olursa memleketi korumak için kim gitmez ki? Gitmeyen zaten ya bu memleketin insanı değildir ya bu memleketin evladı değildir. Mutlaka gider. Yani her Türk vatandaşı e, savaşa oynaya oynaya gider. Seve seve gider. Ve gideriz.
Katılırım adamım. Mavzerim falan hazır. Derhal. Eve uğramadan buradan direkt giderim. Haberi alır almaz hemen intikal ederim. Ondan sonra eve duyururum. Ben Sarıkamış'ta yaptım askerliğimi. Şu anda da görevi nereye verirlerse oraya hazır. Ben hazırım yeğenim benim.
Katılırız. Vatan haini değiliz ki ya. Bayrak bizim, vatan bizim. E o zaman biz içe de değiliz. Var mı başka bir diyeceğim? Kılıçdaroğlu da değiliz ki vatan hainlerini övelim. Biz Konyalıyız.